Oh, deze man was ook op het strand.
From where? What country?
He was on the beach.
I was laying down there in the near the sunbed.
Who do you want to speak?
İşte insanları görüyorsunuz ne durumdalar. Denizden çıkıp buraya gelmişler. Bugün sanırım arınma gecesi onlar için. Evet, tam olarak az önce burada, şu an görünmüyor sanırım ama sesleri geliyordu belki de. Bir grup turist suya girdi, denize girdi gece saatlerinde. İki kişi geldi arka taraftan ve bir tanesi suya girer gibi yaptı. Diğeri de etrafı kolaçan etti, bir şeyler var mı diye. Az önce giren turistlerin bıraktığı yerde. Sonra geri dönerlerken durup bir şeyler yaptılar. Sonra da sanırım telefonlarını almışlar. Hemen koşarak uzaklaştılar. Arkadan bunların bir arkadaşı geldi. Bir şeyler söyledi. Ve şu anda fark ettiler zaten telefonların çalındığını. Polise falan şikayet ediyorlar sanırım, arıyorlar. Ama artık çok geç gibi görünüyor. Bilmiyorum, yine de umarım bulabilirler. Şu an buna şahit olmak da hoş olmadı burada. Valencia'da da olsanız işte dikkat etmek gerekiyor. Excuse me. Did they stole something from you?
Yes, everything. You know who they are?
I saw them. I don't know, but I saw them.
Yeah, he's calling the police. And my boyfriend is after him.
Yes. Yes, I saw him also. I was laying down there.
Yeah.
They came two person to here.
Mijn horloge ook. You know how they look like?
They look like one of them looking like slim.
Ja, dun.
And he was no clothes when he come here. First one of them.
No clothes. Ja, dat klopt.
One of them no clothes, but yeah, one of them.
Eentje had alleen een broek aan volgens mij. Only your pants. Small pants. En volgens mij een rode tas, zag ik dat een van jullie een rode tas?
It was kind of something like that.
Nee. Het leek rood of oranje.
One of them was with clothes, so I cannot understand exactly.
Niemand heeft een rode tas. Oh, mijn jongens. Ik heb echt stress nu.
But
Jullie hebben tenminste jullie ID-kaart nog. Heb jij je ID-kaart er nog, Shireen?
one of them come like just a swim, but other one just waiting to him. When they go, look.
Oh, ik vind het zo kut. Ik zag ze Ik zei het, hè?
Ja,
Die jongen, nee, Shireen, ik zei het tegen jou. De twee jongens die hier liepen. Ik ga niet eerder het water in als dat die jongens weg zijn. Daarom wacht ik zo lang.
Ik weet niet welke jullie bedoelden.
Er stonden hier twee jongens te wachten. Naar hem toe, want hij is de politie. Oh, deze man was ook op het strand.
From where? What country?
He was on the beach.
I was laying down, yes.
You were at the beach, right? Oh yeah, he was at the beach. He saw, I think he saw one of the guys.
Are you Spanish?
No, I'm Turkish.
Je spreekt niet toch hier?
Oh, Turkish.
Ah.
Uh-huh.
Ah, nice, nice.
IDs?
I was laying down there.
In the near the sunbed, and two men came.
Yeah.
Met de phone
They were looking like dark skin, but not black.
Yeah.
They were looking like dark skin.
Exactly.
Their hair was short.
Yes, it's Maghrebi.
Yeah.
It's Algeria.
Maghrebi, no? Morocco, Algerian.
I know. One of them, as I see,
Something like that. Yeah, definitely something yeah.
It's sure.
it was dark, but as I see, one of them, their
Okay, and is in cycle?
No, they went with foot.
No, they were running.
For where?
This way.
Well, basically on this way, on this foot, they run here, they run here, and then they There, and then on this park, on the left over there, I
Over here.
And go.
saw one of them, just one of them.
Also
They separated, I guess.
Also, one more thing, when I saw them and they were looking at the phones and I realized that they stole, I came for talk with them.
Yeah.
I came for talk with them and I leave my bag and something the place when I was laying down.
Yeah.
When I turned back, there was no my bag.
Your bag was gone.
Yes. I saw one man and one woman, like they were old. I saw here also they were traveling. I think they are from Spanish. I think.
Okay. I need one ID.
Yes, one ID. His ID.
ID. Yeah. It's stolen.
Is stolen.
And one ID. You have now one ID.
Oh, my bag. My bag is also stolen.
No, yeah, her bag is gone.
In your no ID?
No. For me, no.
I had a small bag.
I was just chilling there, and then I saw two guys running, and then after the other guy some.
Dangerous. It's stolen because stay in the beach.
Yeah.
There is a problem with
Relax. And it's
Yeah.
Yes.
The immigration illegal is here and stolen.
Maghreb people Maghreb.
Basically, this is not the first time
You can look your bullets.
Who do you want to speak?
Listen.
Me?
First, I want to know who's been stolen, who's been robbed.
Yeah.
How many of you?
Iedereen die
How many of you?
The
The rest, please get aside.
Okay.
Get aside.
Oké, iedereen die niks gestolen is, moet naar buiten.
We have some water.
Ja, wie missen we dat?
Oh, you understand? Oh yeah, of course. You speak English. <laughs> Nina, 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 Nina.
Wie was nog meer dan?
Evet, şimdi olaydan sonra polis istasyonuna geldik. Burada gördüklerimizi, bildiklerimizi anlatacağız. Çalınanlar da nelerin çalındığını söyleyecekler. Bakalım, umarım bulabilirler. Benimle ilgili de bir olay oldu. Onu da anlatacağım. Şarjım yetmeyebilir. Şarjım olduğu zaman direkt bunları anlatacağım. Çok değişik, farklı bir gece geçiriyorum gerçekten. İlk defa başıma böyle şeyler geldi. Bakalım, umarım bugünü güzel bir şekilde geçiririz. En azından geri alabildim çantamı. Sabaha kadar form doldurdular. Ben de şahit oldum. Zaten beklemem de gerektiği için. Yenileri geliyor sürekli. İspanyollar da geldi. Bugün sanırım arınma gecesi onlar için. Çok fazla mesai yaptılar. Gelen gruplar burada. Sayı giderek artıyoruz.
Hij ging via haar telefoon onze locatie kijken en is naar de locatie toegerend.
Evet, burada bekledikçe ve saniye geçtikçe sürekli yenileri ekleniyor.
En heeft dus de man met onze gestolen spullen, heeft hij terug telefoon terug kunnen pakken.
Bu arkadaşları da soymuşlar.
Telefoon wel, maar geen op zich beter dan de achter.
Telefon, AirPods, bir sürü şey gitmiş.
Was het gisteravond ook?
Bugün gerçekten polislerden daha çok çalıştıkları kesin.
Gewoon 3 uur,
Fazla mesai yaptıkları kesin.
Ja.
Ik ben doorweekt
Neyse ki biz ucuz yırttık. Her şey, işte insanları görüyorsunuz ne durumdalar.
Wij waren 10 uur of zo. En we waren echt 1 minuut het water in. Ik kijk om, zegt Veer, waar zijn onze tassen?
Denizden çıkıp buraya gelmişler.
Dus we lopen en alleen onze slippers staan daar.
Benim kameram da gitmek üzereydi. Artık vlog yapamayacaktım.
Ze hebben ook al onze kleding gewoon meegenomen wat erin zat.
Çok şükür ki alabildik.
Dus we zaten hier ook echt in zo'n handdoekje gisteravond.
Evet, bu gece gerçekten çok olaylı geçti. Size hemen olayları anlatayım ancak vakit bulabildim. Şimdi gece ben çadırımda yatıyordum normal bir şekilde. Gayet her şey güzeldi. Lakin birkaç tane Fransız çocuk büyük ihtimalle seslerini duyduğum kadarıyla. Çocuk geldi ve çadırın kenarında güya hani büyük ihtimalle de hani sarhoşlar çadırın etrafında hani bağırıp kaçmaya vesaire başladılar. Bağırıp kaçmaya başladılar. Bağırıp kaçtılar, rahatsız ettiler vesaire. Ben de sonra bağırdım ve çıktım. Sonra onlar gittiler tabii. Ama daha sonra hani uyuyamadım. Çünkü sürekli gelip rahatsız etmelerini istemedim. Sonra çadırı aldım. Götürdüm sahilin diğer tarafına, taşlık bölüme topladım, katladım ve kılıfına koydum. Sonra tekrar bir süre geçtikten sonra, biraz oyalandıktan sonra yaklaşık 4:30 gibi vesaire sabaha karşı sahile indim. Sahile indikten sonra işte çantamı, havlumu açtım, çantamı başımın altına koydum. Yatarken Fransız birkaç tane kadın erkek böyle bir grup geldiler, arkadaş grubu. Şimdi o videolarda gördükleriniz. O grup geldikten sonra denize girmek istediler. Böyle neşelilerdi, işte takılıyorlar birbirlerine. Denize girdiler hepsi. İki kişi arkada onları gözlediğini ben hissettim yatarken. Etrafı izliyorum ben de. Onları gözlediğini fark ettim. Onlar onu gözlerken onlar suya girdiler. Girdiklerinden sonra bir tanesi hemen böyle suya doğru ilerledi. Hani yüzecekmiş gibi. Diğeri de arkasından ona bakıyormuş gibi yaptı. Ama ben hani bir şey olduğunu sezdim. Yine de bekleyeyim dedim. Devam ettiler. Yüzermiş gibi yaptı bir tanesi. O arada etrafı kolaçan etti. Geri dönerken böyle eğilip bir şeyler aldılar. Çabucak böyle bir şeyler yaptılar. Bir şeyler aldılar. Hızlı hızlı gittiler. Sonra diğer arkadaşları, onların iki arkadaşı daha vardı yine çift halinde. O arkadaşları gördü. Hatta bir İspanyol işte bir şeyler çalıyor vesaire gibi söylemiş. Ve o arkadaşları da hemen orada işte ne yapıyorsunuz vesaire gibi sormuş. Sonra onlardan bir tanesinin, çalınan telefonlardan bir tanesinin iPhone 13 yanlış hatırlamıyorsam izleme özelliği varmış. Hani iPhone'larda olan cihazı bul özelliği varmış. Oradan arayıp nerede olduğunu bulmuş o diğer çocuk, dışarıdaki çocuk. Gitmiş yanına ve işte benim telefonum sende vesaire demiş. Bir kişi varmış tabii. Çünkü telefonu çaldıktan sonra o iki kişi başka birine vermiş sanırım. Daha sonra o hayır bende değil falan diye afallamış böyle. Bakınca işte 4 tane telefon olduğunu, 4 tane telefonu ne yapıyorsun vesaire gibisinden almış. Ama o an hani tutup da polise verme falan gibi bir şey olmamış. Her neyse, bunun benimle ilgili olan kısmı da şu. O olay olduğunda ben de işte gittim hemen. Dedim ki işte çalındı mı? İşte ben gördüm, böylelerdi şöylelerdi falan derken ben eşyalarımı orada bırakmıştım. Çantamı vesaire. 2 dakika bile geçmedi aradan. Hemen aklıma geldi. Şu an hani böyle bir şey olmuş olabilir mi diye. Hemen şöyle dönüp bir baktım. Çantam yok. Havlum saçılmış, dağılmış. Çantam yok. Hemen baktım diğer taraflara. Bir kadınla bir erkeğin, yaşlı bunlar, çift halinde yan yana böyle kol kola gittiklerini gördüm. Hemen onlara doğru koştum böyle. Çünkü ellerinde bir şey vardı. Koştum onlara doğru, eline baktım hemen. Benim çantam olduğunu gördüm. Yani bulmam çok değişik bir andı. Ne yapıyorsun sen vesaire dedim. Hani İngilizce. Bu benim çantam, sen ne yapıyorsun falan diye böyle bağırınca adama. Adam da böyle şey yaptı, hani oyun oynuyor aklı sıra. İşte dedi ki aa senin çantan mı, ben orada buldum, senin mi vesaire falan böyle hani fark etmemiş gibi yaptı. Yani bilerek ve isteyerek almış aslında, fark etmemiş gibi yaptı. Sonra ben aldım tabii çantayı. Diğer eşyaları da saça saça gitmiş bu arada. Planlı bir şekilde yaptığı için. İşte su vardı kenarında, suyu atmış bir yere. Çadır vardı, çadırı bir yere atmış. Poşet vardı, poşeti bir tarafa atmış gibi. Velhasıl kelam bu şekilde kurtarmış olduk. Neyse ki bir şey olmadı. Daha sonra onlar polise haber verdiler. Ben de tabii böyle bir olay olduğu için gidip polislerle ben de konuştum. Hem anlattım gördüğüm kişileri hem de benimle ilgili olayı anlattım. Sonra biz polisin yanındayken 4 tane Fransız geldi bu defa. Başka gruptan. Onların da eşyaları çalınmış, cüzdanları vesaire çalınmış. Sonra işte hep birlikte karakola gittik. Orada ifade verdik vesaire. Orada beklerken bir süre geçti. Hava aydınlanmaya yakın 3 İspanyol geldi. Onların da eşyaları çalınmış. Sonra hava aydınlandı. 2 Alman kız geldi. Onların da işte çantaları vesaire çalınmış. Kamera gitmiş içinde. İşte 2 tane daha geldi yine. Onlar da sanırım Hollandalıydı. Onların da telefonu, AirPods'u vesaire çalınmış. Yani böyle olaylı bir gece geçirdik. Neyse ki onlar kurtardılar telefonlarını. Cüzdanlarını da almışlar ama cüzdan içi boşmuş tamamen. Hemen boşaltıp boş haline vermişler. Telefonları neyse ki aldılar.
Onun dışında ben de çok şükür ki küçük bir farkla çantamı kurtarabildim. En azından neyse ki böyle atlattığımıza seviniyoruz. Çünkü eğer çantam gitseydi kameram içerisindeydi. Yani kameramın içinde tabii hafıza kartım da vardı. Çektiğim bütün videolar kaybolacaktı. Kameram gidecekti. Cüzdanım içindeydi. Kartım içindeydi. Kredi kartım vesaire. Bütün paralar kredi kartını kullanabilirlerdi. Ki buradan kapatmam da zor olurdu Türkiye'de. Onun dışında pasaportum vardı. Kimliğim vesaire her şey onun içindeydi. Sadece telefonum benimleydi. Ama o kadar şey, her şey gittikten sonra da artık geri dönüşümü nasıl yapacaktım bilmiyorum. O yüzden geri bulmam da imkansız gibi bir şeydi. O yüzden çok şükür ki neyse bulduk. Bununla atlatmış olduk. Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız. Daha dikkatli olmamız lazım. Yani bir anlık sadece ben normalde hiç gözümden ayırmam. Bir dakikalık bir ayırmayla başımıza bunlar geldi. Demek ki çok daha dikkatli olmak lazımmış. Tabii o saatte de olduğu için yani olabilir aslında. O yüzden böyle olaylı, değişik ama en azından maceralı bir gece oldu. Çok şükür ki atlattık. Bir sorun olmadı. Şimdi tekrar döneceğiz. Bugün tekrar otobüse binip döneceğim. Artık öyle otostop vesaire denemeyeceğim bugün. Çünkü yol çok uzun gerçekten. Ve yoruldum bayağı da. O yüzden önce Zaragoza'ya gideceğiz buradan. Sonra da Huesca'ya gideceğiz. Bu bölümümüz böyleydi. Valencia benim için çok maceralı bir şekilde başladı ve çok maceralı bitti. İşte gelirken adam beni almasaydı, yetişemeseydim otobüse belki de gelmeyecektim, gelemeyecektim. İşte giderken de böyle oluyor. Umarım buradan sonra biraz sakin bir şekilde devam eder ve Huesca'ya, evimize varırız. Şimdilik böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Adios.